Gözlerini nazikçe kapat ve hayal et. Minik düşler ülkesinde, gökyüzünde pamuk gibi yumuşak mavi bir bulut süzülüyor. Yaz güneşi sıcacık, orman yapraklarının arasında cıvıl cıvıl sesler dolaşıyor. Ama bugün ısı biraz fazla. Yaban çiçekleri bile esneyip keşke biraz gölge olsa diyor. Mavi bulut ormanın üzerinden geçerken fısıltıları duyuyor. Bir gölge hediye edeyim diyor kendi kendine ve tam açıklığa minik bir gölge düşürüyor. Gölge serin ve huzurlu. Tam da o yüzden herkes oraya sığınmak istiyor. Ceylan, sincap zıpzıp, serçe kardeşler ve küçük tavşan Mino. Kalabalık artınca minik kirpi Limon öne çıkıyor. Dikenleri yumuşacık gibi duruyor bugün. Sesi de çok nazik. "Arkadaşlar," diyor, "hepimiz için yetecek kadar gölge var. Belki de gölgeyi paylaşmanın bir yolunu bulabiliriz." Mavi bulut bunu duyunca meraklanıyor. "Ben de öğrenebilirim," diyor ve yavaşça nefes alır gibi genişliyor. Biraz daha, biraz daha. Ağaçlar dallarını aralıyor. Geniş yapraklar serin yollar açıyor. Kuşlar kanatlarıyla küçük rüzgarlar yapıyor. Mino gölgenin bir parçasını Ceylan'a bırakıyor. "Senin boynun uzun, güneşi daha çok hissediyorsun. Bir parçasını da sincap zıp zıpa. Sen de dallarda çok koşturuyorsun, serinle biraz." Paylaşma başladıkça gölge büyümeye devam ediyor. Mavi bulut, demek ki paylaşmak gölgeyi çoğaltıyor diye düşünüyor. Genişledikçe rengi daha yumuşak bir maviye dönüşüyor. Sanki gökyüzü kalplerin ritmini dinliyor. Güneş alçalırken orman gümüş bir sessizliğe bürünüyor. Mavi bulut gölgesini bir şemsiye gibi açıyor. Tam ortada büyük, nazik bir paylaşım şemsiyesi. Limon gülümsüyor. Sırayla, nazikçe, herkesin payına düşecek kadar serinlik var. Ceylan dinleniyor, zıp zıp sakince nefes alıyor. Mino küçük patilerini uzatıp gölgenin kenarında oturuyor.
O an mavi bulut hafif bir masal fısıltısı gönderiyor. Paylaşmak çoğaltmaktır. Sözler yapraklara değiyor, dereye karışıyor. Minik kulaklara usulca dokunuyor. Gece yaklaştıkça şemsiye küçülmüyor. Tam tersine yumuşacık bir battaniye gibi ormanı sarıyor. Limon günlüğünü açıyor ve minik harflerle yazıyor. Bugün gölge çoğaldı çünkü kalpler genişledi. Aynı saatlerde evlerinde çocuklar da bu masalı duyuyor. Bir kardeş sevdiği oyuncağı diğerine bırakıyor, diğeri de sırayla kitabı paylaşıyor. Oyuncaklar el değiştirirken tartışma azalıyor, kahkahalar çoğalıyor. Odanın köşesinde sanki minik bir bulut beliriyor. Gölgeleri birleştiren minik bir paylaşım şemsiyesi. Mino esniyor, kocaman, sessiz bir esneme. Paylaştıkça içim ferahlıyor diyor. Zıpzıp hafifçe çıt deyip cevizi ikiye bölüyor. Bir yarısını Mino'ya uzatıyor. Ceylan başını eğip teşekkür ediyor. Mavi bulut gökyüzünden bu tabloyu izlerken daha da yumuşuyor. Meğer paylaşmak sadece eşyaları değil, duyguları da çoğaltırmış diye fısıldıyor. Şimdi dinleyen minik kulaklar için gökyüzünde yıldızlar tek tek yanıyor. Her yıldız paylaşılan bir gülümseme gibi parlıyor. Ormanın nefesi yavaşlıyor. Dere kıyısı usul usul şarkı söylüyor. Limon defterini kapatıyor. Yarın da paylaştıkça çoğalsın gölgemiz diyor. Sen de şimdi yatağında rahatsın, omuzlarını gevşet. Yavaş nefes al. Yavaş nefes ver. Kalbinin içindeki minik mavi bulut günün sıcaklığını alıp sakince serinliğe dönüştürüyor ve bir fısıltı daha duyuluyor. Paylaşmak çoğaltmaktır. Gözlerin ağırlaşıyor. Rüyana doğru bir adım daha. Ormanda herkes huzurla uyuyor. Şemsiye kapanmıyor. Sadece rüyaya karışıyor. İyi geceler minik yolcu. Piş. Piş.